Eğer bunu okuyorsanız, bıkmışsınız demektir. Gece garip sesler duyuyor, aynada bir anlık korkunç yansımalar görüyor, gece korkunç kabuslar görüyor veya etrafta farklı bir varlığın olduğunu hissediyorsunuz, değil mi? Kendinize sürekli şu soruları soruyorsunuzdur. Evimde bir şey mi var? Bu olaylar için endişelenmeli miyim? Ya gözlerimi kapatıp uyuyakalırsam ve o şey beni avlarsa? Eğer durum böyleyse doğru yere geldiniz. Başlamadan önce uyarmalıyım. Bu yöntemlerden sadece birisi ve oldukça tehlikelidir. Fakat en etkili olanıdır. Bu ritüel evinizdeki paranormal olayları, ruhları, tehlikeli varlıkları yok etmenizi sağlar. Tabii ki birkaç şeye ihtiyacınız olacak. İki katlı bir eve sahip olmayanlar için şimdiden özür dilerim. Bir merdiven, tercihen on iki veya on üç basamaklı bir merdiven. En fazla on altı, en az on bir basamaklı bir merdiven olmalı. on birden az veya on altıdan fazla basamaklı bir merdiven seçerseniz ritüel gerçekleşmeyecektir. Küçük bir fan. Eğer pilliyse işiniz daha kolay olur. Tavsiye etmem ama eğer varsa şömine körüğü de işinizi görür. Bir bardak su, bir avuç toprak, bir mum. Şu hemen biten dandik mumlardan birisi olmadığına emin olun. Ve çakmak. <sighs> Nedense herkes çakmağı unutuyor. Garip. Evinizin bulabildiğiniz en eski fotoğrafı ya da eskiden evinizin yerinde ne varsa. Ne kadar eski o kadar iyi. Evinizin şu anki fotoğrafı. Bir çift zar, iki duvar ya da kol saati. Mümkünse analog olsunlar. Ama sadece dijital saatiniz varsa onu da kullanabilirsiniz doğru ve çalışır olduğundan emin olun. Herhangi bir hayvanın eti. Pişmiş olması şart değil. Fakat pişmiş olması sizin yararınıza. Bir ayna, bir avuç kül. Evinizde bulabileceğiniz bir avuç toz yumağı. Hani şu koltukların altından çıkanlardan. Bir böcek ya da kolaylıkla öldürebileceğiniz bir canlı. Sizin bedeninizden bir parça. Tırnak, saç teli, salya, kan hepsi olur. Biraz tuz, bir silah. Gümüş olduğu sürece ne olduğu fark etmez. Ama ateşli bir silah olmasın.
Bu ritüelin ilk kısmını ne zaman yapacağınızı iyi seçin. Ritüelin bu kısmı öğleden sonra başlamalı ve saat on ikiden önce bitmeli. Ayrıca ne zaman başladığınızı not edin. on iki ya da on üç basamaklı bir merdiveniniz varsa en alt sahanlıkta durun, daha fazla basamaklı bir merdiveniniz varsa ilk basamağa çıkın ve oradan başlayın. Buradan başlayacağım deyin ve ilk basamağa çıkın. Birinci basamağa fanı koyun fakat onu çalıştırmayın. Eğer şömine körüğü kullanıyorsanız onu havayla doldurun ve orada bırakın. İşte ölülerin soluduğu hava deyin. İkinci basamağa çıkın ve suyu oraya koyun. Sakın dökmeyin. İşte ölülerin içtiği su deyin ve üçüncü basamağa çıkın. Üçüncü basamağa olabildiği kadar geniş bir şekilde toprağa serpin. İşte ölülerin üstünde yaşadığı toprak deyin. Dördüncü basamağa çıkın. Mum ve çakmağı oraya koyun. Sakın onları yakmayın. İşte ölülerin elini yakan ateş deyin ve devam edin. Beşinci basamakta bulduğunuz eski fotoğrafı koyun. İşte geçmiş zaman deyin ve devam edin. Altıncı basamağa gelince garip hissedeceksiniz. Sanki olmamanız gereken bir yere gidiyormuşsunuz gibi bir his. Evinizin şimdiki fotoğrafını koyun ve zarları atın. Sakın alt basamaklara düşürmeyin ve zarların yüksek bir sayı gelmemesi için dua edin. İşte günümüz ve zarlar atıldı deyin. Yedinci basamağa gelince o garip his daha da kuvvetlenecek. Bunu görmezden gelin. Saatleri koyun ve işte gelecek zaman geliyor ve zaman akıyor deyin. Sekizinci basamakta sıcaklık artmaya başlayacak. Eti koyun ve işte şeytanın ağzına layık bir ikramiye deyin. Dokuzuncu basamakta artık arkanızı dönmenizi söyleyen fısıltılar duymaya başlayacaksınız. Aynayı yerleştirin ve işte Tanrı'nın bana layık gördüğü imajın yansıması deyin. Hristiyan, Müslüman, Yahudi, ateist fark etmez. Her ne olursanız olun bu cümleyi kendinizden emin, ekleme veya düzenleme yapmadan söyleyin. Onuncu basamakta külleri ve toz yumaklarını yerleştirin ve işte ölümlülerin pisliği deyin. On birinci basamağa böceği ya da canlıyı koyun, kaçamayacağından emin olun. Bu noktada fısıltılar, ısı ve o garip his iyice şiddetlenecek. İşte sana hediye ettiğim can deyin.
on ikinci basamakta buraya kendinizden olan bir parçayı koyun ve işte benden bir parça deyin. Ardından on üçüncü basamağa çıkın. on üçüncü basamakta sıcaklık hiç görmediğiniz kadar yükselecek. Fısıltılar size korkunç şeyler haykıran bağırmalara dönecek. İçinizdeki o his merdivenlerden geri dönmek için o kadar kuvvetlenecek ki vücudunuzu kontrol etmekte zorlanacaksınız. Bunları görmezden gelin ve o hisse karşı koyun. Yoksa hiç de iyi olmayan bir ölüm yaşayacaksınız. Bundan daha fazlası yok deyin. Bunu der demez her şey duracak. Sesler kesilecek, sıcaklık normalleşecek ve kendinizi tekrardan normal hissedeceksiniz. İnanın bana, bundan daha fazlasını ikram etmek istemezsiniz. Çünkü geriye kalan tek ikram sizin ruhunuz olacaktır. Şimdi o gece objeleri orada bırakın. Gece ikinci katta garip bir olay yaşamayacaksınız. Eğer garip bir şey olursa ya da olduğundan şüphelenirseniz derhal eşyaların ve yatağınızın etrafına tuz dökün. Evde sizinle birisi yaşıyorsa onun yatağının etrafına da tuz dökün ve sakın ama sakın objelere sabaha kadar dokunmayın. Sabah olunca objeleri alın ve onlardan kurtulun. Size önerim hepsini yakmanız. Eğer garip bir şey olmazsa sabaha kadar deliksiz ve çok güzel bir uyku çekeceksiniz. Kabus görmeyeceksiniz ve garip sesler veya fısıltılar olmayacaktır. Ritüelin bu etkisi o eşyalar merdivende kaldığı sürece devam edecektir. İstediğiniz zaman ritüeli bitirebilirsiniz. Fakat objelerin başka bir basamağa düşmesine engel olun. Özellikle canlı, toprak, kül ve toz yumakları. Bunları plastik bir poşette ya da bir kutuda muhafaza edebilirsiniz. Suyun ağzı açık olmalı. Bunu unutmayın. Ve merdiveni kullanırken çok dikkatli olun. Ve sakın merdivenlerde başka bir şeyi bırakmayın. Size tavsiyem ritüeli kısa sürede bitirmek. Ritüel devam ettiği sürece şeytani varlıklar her zaman birinci katta hapsolacaklardır. Ve ikinci kata çıkmayı denediklerinde karşılarına bu engeller çıkacaktır. Ritüel süresince gün battıktan sonra aşağı kata inmekten kaçının. Evdeki varlıkların ne kadar güçlü olduğuna bağlı olarak bu yaptığınız koruma en fazla birkaç gece dayanır. Üst katta en ufak bir olay olduğunda ritüeli bitirmeye başlasanız iyi olur. Bu ritüel yenilenemez ve sadece bir kez yapılabilir. Eğer alt katta uyuyorsanız ritüeli üst kattan başlayarak yapabilirsiniz. Eğer tek katlı bir evde yaşıyorsanız uzun bir koridora bantla eşit aralıkta on dört çizgi çekerek de aynısını yapabilirsiniz. Çizgiyi tuzla yaparsanız daha iyi olur.
Aynı adımları izleyin. Ritüeli sakın küçük bir evde, tek bir odada, dışarıda ya da çadır veya araba gibi dar alanlarda denemeyin. İşe yarayacağından değil, sadece boş verin dediğime güvenin. Ritüeli bitirmeden önce evdeki herkesi tahliye etmeniz çok önemlidir. Onları bir otele ya da bir arkadaşınızın evine gönderin. Ritüeli bitirmek, ritüeli yapmaktan daha meşakkatli ve önemli. Bunu yalnız başınıza yapmalısınız. Ritüellere başladığınız saatte başladığınız yerde durun. Silahınızı almayı sakın unutmayın. Bir saat bekleyin, sakın hareket etmeyin ya da arkanıza bakmayın. Tam başladığınız yerde sabitçe bekleyin. İkinci saat, hemen ilk basamağa çıkın ve fanı çalıştırın. Eğer şömine körüğü kullanıyorsanız hemen içindeki havayı boşaltın. Üçüncü saate kadar bekleyin ve sakın hareket etmeyin. Her ne olursa olsun arkanıza bakmayın. Artık şunu bilmeniz gerekiyor. Kendi boyutunuzda değilsiniz. Varlıklar senin çok sevdiğin biriymiş gibi davranacaklardır. Senin arkanı dönmen için her şeyi yapacaklardır. Sakın arkanızı dönmeyin. Üçüncü saatte hemen ikinci basamağa çıkın. Fanı açık bırakın veya şömine körüğü kullanıyorsanız içinde hava kalmadığına emin olun. Hemen bardaktaki suyu için. Arkanızda vefat etmiş bir tanıdığın sesini duyabilirsiniz. Buna inanmayın. Sadece en üst basamağa bakın. Dördüncü saat, içinizde orayı terk etme isteği doğacak, bunu görmezden gelin. Üçüncü yani toprak serdiğiniz basamağa çıkın. İki ayağınızın da toprağın içinde olduğundan emin olun. Eğer toprak herhangi bir şeyin içindeyse hemen onu basamağa dökün. Bu sefer aranızda çok yakın olduğunuz kişiler arkanızı dönmeniz için yalvarmaya başlayacak. Ne kadar çok ağlasalar, ne kadar çok yalvarsalar da arkanızı sakın dönmeyin. Beşinci saatte hemen beşinci basamağa çıkın ve mumu yakın. Mumu elinizde tutabilirsiniz ya da dördüncü basamağa koyarak hemen ardında durabilirsiniz. Bu sefer arkanızda çok saygı duyduğunuz birinin öfkeli bağırışlarını duyacaksınız. Artık buna kanmamanız gerektiğini biliyorsunuzdur. Altıncı saatte sakın mumu söndürmeyin. Basamağa çıkın, resmi alın ve arkanıza dönmeden resmi mum ile yakın. Sakın çakmağı kullanmaya çalışmayın. Resim küle dönüşene kadar bekleyin. Sesler türlü oyunlarına devam edecektir. Yedinci saatte evinizin şu anki fotoğrafını zarlarda çıkan sayı kadar yırtın. Sakın bir parçasının yere düşmesine izin vermeyin.
sekizinci saatte bıraktığınız saatleri alın ve birini ilk zarda çıkan sayı kadar ilerletin, diğerini ise ikinci zarda çıkan sayı kadar ilerletin. Sakın saati geriye doğru çevirmeyin. Arkanızda bir ses eğer arkanızı dönmezseniz çok sevdiğiniz birisini öldüreceğini söyleyecek. Ayrıca o sevdiğiniz kişinin çığlıklarını duyacaksınız. Sevdiğiniz kişinin sesi zamanla azalacak ve sekizinci saatin sonuna doğru onun ölüm seslerini ve yardım çığlıklarını duyacaksınız. dokuzuncu saatte sekizinci basamağa çıkın. O etten bir ısırık almalısınız. Umarım ritüeli çok uzatmamışsınızdır. O ısırığı alacaksınız. İster iğrenç olsun, ister lezzetli. Arkanızdan dön diye bağıran çığlık sesleri duyacaksınız. Bunlara dayanın. Az kaldı. onuncu saatte dokuzuncu basamağa çıkın. Aynayı alın ve sadece kendi yansımanıza bakın. Sakın aynayı arkanıza bakmak için kullanmayın. Varlıklar sizi caydırmak için çeşitli şeylerin görüntüsünü alabilirler. Kenarda köşede görünebilirler. Sakın buna kanmayın. Sadece kendi yüzünüze bakın. on birinci saatte onuncu basamağa çıkın. Ayaklarınızın hem toz yumağında hem de küllerde olduğundan emin olun. Sesler dönmeniz için bağırmaya devam edecek. Bu sefer basamağa kendi kanınızı dökmelisiniz. Silahınızı kullanın ama kendinize o kadar çok zarar vermeyin. Unutmayın, kan taze ve size ait olmalı. on ikinci saat, on birinci basamağa çıkın. Artık arkanızdaki ışıkların yansımasını göreceksiniz. Sesler orayı terk etmeniz gerektiğini söyleyecek. Arkanızda bir yangın olacak ya da en azından siz öyle sanacaksınız. Buraya kadar geldiniz. Arkanızı dönüp kaçacak kadar aptal olamazsınız. Böceği ya da oraya canlı olarak ne koyduysanız onu öldürün. on üçüncü saat, on ikinci basamağa çıkın. Bıraktığınız, size ait olan o parçayı yemelisiniz. Herhangi başka bir şey yemeyin. Artık arkanızdaki yangın daha da fenalaşacak. Şeytani sesler hep bir ağızdan arkanı dönmen için haykıracak. Hatta artık bu noktada fiziksel temasa geçecekler. Elleriyle sırtını tırmalayacaklar. Canın çok yanacak ama sakın arkanı dönme. on dördüncü saatte on üçüncü basamağa çıkınca her şey duracak. Silahınızı sımsıkı kavrayın, arkanızı dönün ve olabildiği kadar kuvvetli bir şekilde karşınızdaki şeye saldırın. Bol şans.
Korkunçlu arkadaşlar, hepinize merhaba. Bu hikayenin çevirisi için Alex'e teşekkür ediyorum. Siz de Alex gibi çevirilerde bana yardımcı olmak için Instagram'dan benimle veya Discord üzerinden Kutay Dolupınar'la iletişime geçebilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar, Cadılar Bayramınız kutlu olsun. Cadılar Bayramı için uzun bir hikaye yapıyordum. kırk beş dakika falan olacak hikaye ama yetişmedi. Ondan dolayı sizden özür diliyorum ama hafta içine yetiştirebilirsem atacağım. Ayrıca arkadaşlar, bu hikayeleri yapmak için gerçekten iyi mesai harcıyorum. Hikayeleri bir gün önceden dinlemek ve bana destek olmak için katıl tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar ve bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Tatlı uykular.